Senin için yola çıktı bu mektup. Hasretin düş kıran yollarından. Dudağımda esrik bir tebessüm. Kalemimde iç yarası hüzünler var. Düşlerden yaptığım zarfa, sevdamı, mis kokulu gül yapraklarını, bir içimlik sigara, bir de sevda türküleri koydum. Okur musun? Okur musun beni sevgilim? Ucu yanık mektubuma başlamadan önce, hasretle özlediğim yüreğinden öpüyorum. Ben uzağında hiç iyi değilim sevgilim. Sensiz bir şehrin akşamında solurken hayatı, yapayalnız tek başıma kaldırımlara arşınlıyorum. Durmadan adını sayıklayan sevda türküleri söylüyorum. Nasıl özlüyorum bir bilsen. Her sokağa adını veriyorum. Belki bir yerde karşıma çıkar diyorum. Özlemin eskitiyor yüreğimi. Dağ gibi büyüyorsun ruhumda. Vurgun yemiş gibi oluyorum. Gözlerin, gözlerin kıyıma yansıyınca ağlayarak yazıyorum bu mektubu. Yerle yeksan olmuş bütün duygularımla. Suskunluğun kaldı benliğimde. Konuşmadan dinliyorum hayatı. Yokluğunla alışmak gerek diyorum bazen de. Akşamın hüznünü sarıp üzerime, yalnızlığımla yüreğimi koyuyorum gecenin omzuna. Ve seni, ve seni, seni dileyerek yıldızlardan dalıyorum, dalıyorum uykulara. Seni, seni dileyerek yıldızlardan dalıyorum, dalıyorum uykulara.